JordayNet Türkiye'den ve dünyadan yeni gelişmeleri anlık olarak servis etmekte.
Sızdırılan kod parçacıkları, Apple'ın iOS 26 işletim sisteminin henüz yayınlanmamış bir sürümüne ışık tutuyor. Bu sızıntı sadece iOS 26 hakkında değil, aynı zamanda iOS 26.4, iOS 27 ve hatta iOS 28 için planlanan güncellemeler hakkında da önemli bilgiler sunuyor. Gelecek iOS güncellemelerinde neler bekleniyor? iOS 27 sürümünde Apple'ın sağlık uygulaması önemli geliştirmelerle ön plana çıkacak. Daha önceki bilgiler, yapay zeka ile desteklenen kişisel sağlık koçluğu sisteminin geleceğini işaret ediyordu ve sızdırılan kodlar bu iddiaları destekliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Sağlık uzmanları tarafından hazırlanan videolarla desteklenen bu sistem, kullanıcılara yaşam tarzı ve beslenme konusunda rehberlik edecek. Aynı kodlarda fotoğraflar uygulamasındaki koleksiyonların iyileştirilmesi ve AirPods için yeni bir eşleştirme sistemine dair işaretler de bulunuyor. Bu detaylar, Apple'ın ekosistem içi deneyimi daha kusursuz ve akıcı hale getirme çabalarının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Gelecek iOS güncellemelerinde neler bekleniyor? iOS 27 sürümünde Apple'ın sağlık uygulaması önemli geliştirmelerle ön plana çıkacak. Daha önceki bilgiler, yapay zeka ile desteklenen kişisel sağlık koçluğu sisteminin geleceğini işaret ediyordu ve sızdırılan kodlar bu iddiaları destekliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Sağlık uzmanları tarafından hazırlanan videolarla desteklenen bu sistem, kullanıcılara yaşam tarzı ve beslenme konusunda rehberlik edecek. Aynı kodlarda fotoğraflar uygulamasındaki koleksiyonların iyileştirilmesi ve AirPods için yeni bir eşleştirme sistemine dair işaretler de bulunuyor. Bu detaylar, Apple'ın ekosistem içi deneyimi daha kusursuz ve akıcı hale getirme çabalarının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Gelecek iOS güncellemelerinde neler bekleniyor? iOS 27 sürümünde Apple'ın sağlık uygulaması önemli geliştirmelerle ön plana çıkacak. Daha önceki bilgiler, yapay zeka ile desteklenen kişisel sağlık koçluğu sisteminin geleceğini işaret ediyordu ve sızdırılan kodlar bu iddiaları destekliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor.
Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen sağlık uygulaması, basitleştirilmiş ölçüm kayıtları ve yeniden düzenlenmiş kategoriler sayesinde daha kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Yenilenen
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.